Hayır kumanyasının adresi Akay Kumanya ile tanışın. İyilik yapmanın en hayırlı zamanlarından, başta Ramazan'da olmak üzere istediğiniz her zaman akaykumanya.com'la ihtiyaç sahiplerine ve sevdiklerinize tek tıkla erzak ve kumanya göndermek artık çok kolay. İster en kaliteli ürünlerle bizim oluşturduğumuz hazır erzak paketlerimizden seçim yapabilir, isterseniz de kendi erzak paketinizi bütçenize ve ihtiyaçlara göre özel olarak oluşturabilir, İndirim fırsatlarımızdan da faydalanabilirsiniz. Satış öncesi ve sonrası 7/24 müşteri destek ekibimiz de her an sizlerle. Siz de tek tıkla erzak ve kumanya kolinizi alarak yüzlerde bir tebessüm oluşmasına katkı sağlamak için hemen web sitemizden ya da e-ticaret pazar yerlerindeki mağazalarımızdan sipariş verebilirsiniz. Akay Kumanya, hayırseverlerin tercihi.